Selam. Bugün odamdaki ilginç şeyler hakkında konuşacağız. İlk başta ne gösterebilirim? Evet, bu. Ben bunu çok ilginç buluyorum. Bu ne diye sorarsanız şimdi göstereceğim size. O kadar ağır şeyleri taşıyabiliyor. Mesela şu defteri taşıyabiliyor. Dur. Defteri taşıyor yani, görüyor musunuz? Öyle güçlü bir şey. Bu ne için? Mesela hemen gösteriyorum. Bir havlu alalım. Bunu duvara böyle pıtlatıyorsun. Sonra havlunu asıyorsun. Burada havlun kuruyor. Sonra havlun kurudu mu? Alıyorsun havlunu bir yere koyuyorsun. Veya kapı altlı olarak da kullanabilirsiniz. Şimdi ne demek istiyorum? Göreceksiniz. Buraya yapıştırdık ya. Kapıyı açtığımızda, kapıyı sert bir şekilde şey yaptığımızda kapının böyle çarpmamasını engelliyor. Şimdi ikinci ilginç ürünümüze geçiyoruz. Böyle kartondan bir yelpaze ama gerçekten yelpazeliyor. Yani olmayacağını düşünüyordum ben ilk başta ama çok güzel. Böyle böyle. Ve üstündeki süsü de çok tatlı. Çok güzel bir uyumu var. Şimdi diğer ilginç olan ürün odamda ne zamandır duran ve hiç kullanmadığım kendi yaptığım tacım. Arkadaşımla birlikte yaptık. Böyle tıkıyorsun. Tatlı bir taç. Ama kullanmıyorum. Odamda süs olarak duruyor.
Yani koyalım. Şimdi ne gösterebilirim? Bunu size şuradan göstereceğim. Şu sözlüğün büyüklüğüne bakar mısınız? Türkçe sözlük. Çok büyük ve kullanmıyorum. Odamda boş boşuna duruyor. Hemen göstereceğim. Kur'an kursundaki başarı belgem hep orada duruyor yani. Hiçbir şey yok. Aslında orayı da kötü duruyor. Kur'an belgesi, başarı belgesi. Sonra bu kolonya. Aslında kolonya değil. Çok güzel kokuyor. Koklayın hemen. Çok güzel kokuyor. Ama çok hafif bir kokusu var. Yani orada duruyor. Hatıra olarak. Sonra şöyle bir kutum var. Bu kutumu ilk başta hiçbir şey için kullanamıyordum. Sonra dedim ki içine bozuk paralar atayım dedim. Şöyle 2-3 tane bozuk para attım şimdiliğine. Şimdi bu için kullanıyorum. Belki başka bir şey olarak da kullanabilirim. Aslında böyle bunlar durabiliyor. Yani sağlam. Makas falan koyulabilir. Bilmiyorum, daha bunun için ne yapacağımı düşünmedim. Bay bay.